Başlatıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Biraz geç bir giriş oldu çünkü maç biraz hızlı başladı. Hemen de golü atacağımı attık. Onun için geç bir giriş oldu. Yanımda Yiğit var. Haydi başlayalım kardeşim. Adam gümüş turnuvası kazananı. Onun için dikkatli olacağız. Ya abi bu ne? Bu neydi?
Kanka.
Bu neydi şimdi? Sen ne olmuşsun orada? Oo. Ben burada pink çıktı zaten, yukarı doğru gittim.
Ya kanka ya.
Bas.
Ben bir şey
Yoksa tutmuştum ben o topu. Videoda görürsün.
adamın üstüne atarak vurdum ama abi yeter ha.
Ya abi bu ne? Nitro'dayım. Tut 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 değdim galiba. Kanka çok erken gol attık. Çok erken de bir sürü. Oo hata, çok büyük hata yapmışım. Değil. Oy oy sezon gümüş turnuvası kazanmış oldu. Oldu mu? Şimdi ama bu oldu kardeşim benim. Daha da. 2-2 arkadaşlar, biraz zor bir maç olacak bizim için. Adamlar için de öyle olacak. İkimiz de eşit oynuyoruz adamlarla. Haydi bakacağız. Çıkıyorum. Şimdi sen de. Çok iyi gitti top. Döneni bende. Aa yetmedi şimdi.
Kanka dur yere.
Kanka arabanın şeyiyle değdim. Anladın sen. O kadar yani ince. Çık çık çık. Saldım.
Kanka sanma ben arkada kaldım artık.
Evet tamam.
O adamlar vuracak o topa.
Aa.
Şuna vurdular.
Şimdi oldu mu? Aa çataldan döndü.
Aa abi ya.
İkimiz birden vurduk ha, Tsubasa gibi. Ya Lucky'ye bak ya. Lucky miydi bakayım.
İki yarım bak vurdu abi.
Bak abi burada anladım adamın böyle yapacağını bak. Tutuyorum abi bizim kaleye gidiyor.
Değmiş sana. Adamlar da iyi oyuncu ama ya.
Tutuyorum anasını satayım ya.
Hadi. Zor maç ya. Kanka. Ah. Fake diyecektim ki atamadım. Kalelerine doğru gidiyor. Oha, şu Fleamax mi? Aynen kazanan. Ya yürü git ama ya. Of. Sadece Fleamax oynuyor. Bile oynamayı bilmiyor zaten. Şuna bak.
Abi adamda makine var.
Firemax. Saçma.
Kanka Firemax'e önemli. Yani ötekisi şey değil.
Saldım. Kalelere attık galiba. Cici. Orada kanka bir baktım adamın gidişi, ben tersten geldiğim için atamazdım. Bak burada zaten ha, göstermedi. Bir baktım ikisi de vurmadı. Kaleye geçtikleri için sana saldım dedim. Atamazdım çünkü o köşeden. Haydi haydi dönecek, haydi haydi. Bas.
Kanka Firemax'e çıkıyor. Bismillah.
Aldım, sal. Çık çık, çok iyi gitti top. Sekecek. Firemax ya, Firemax. Çık çık çık. Sen çık kanka. Firemax.
Firemax uçtu.
Pasını çık al. İyi gitti top. Döneni bende. Oy. Bu da iyi tut. Boş kale.
Aa!
Gol be.
İşte bu.
Uf, haydi döndü. Comeback.
Güzel maç oluyor.
Çok kafa kafaya gidiyor kanka. Çok kafa kafaya gidiyor. Hele izlemesi nasıl bir zevkli acaba? Go. Kaledeyim. Bomboş. Daha iyi. Hadi. Aga be. İyi gitti de. Yeter. Küçük bir dokunuşun gol yapar biliyor musun?
Ah. Tamam kanka kalemizi falan abi kesti.
Tamam, bunu atamaz zaten. Firemax'e o belli olmaz. Saldım. Vur. Acayip paslaştık. Devam ki.
Aa Firemax ya. Sıçayım ağzına.
Geç. Geç, bomboş.
O kadar güzel atak yapıyorsun, içine sıçıyorsun.
Kaleye doğru gidiyor.
O kadar güzel atak yapıyorsun, içine sıçıyorsun Firemax.
Oy yeter.
Siktir lan.
<laughs> Kanka sakin. <laughs> Videodayız.
Vur. Fake attım. Devam ki. Fake'imi yedi ikisi de. At vur. Oh. Oh.
İşte bu.
Fake'imde nasıl uçtu bak fake'ime. O bak o. Aa, nasıl uçmuş adamlar zaten arkadaymış. Ben de bana uçtular sanıyordum. <laughs>
Oğlum kanka çok korkuyorum. Geliyor da.
Ben ondan önceden zıpla dedim ya sana. İyi iyi. İyi ters aldım. Uy! Kaleye gitti. Aynen Firemax. Onu da tutsana hadi. Hadi hadi onu da tut. Hadi onu da tut. Hadi hadi onu da tut.
Bir koymuşum. Güzel helal kanka.
Lol. Lollere bak sen. Şimdi bu Firemax'in abisi de varsa abi abisi nasıl? <laughs> Allah korusun gelmesin o gelmesin. <laughs>
Kanka 6 yapmamız iyi oldu.
7 yapsak rahatlarız ama. Çok iyi gitti. Ben atarım ama bunu. Zınk. Ay. Nasıl vuramadım ya.
Kanka ben çektim.
Şimdi Firemax uçtu.
Sol.
Uy! Uy! Çok güzel çalım attım ya. Yeter yemeyelim. Dağıldı. İkisi de dağıldı. Atamadı.
Aa bu yemek gerizekalı seni.
Kanka oldu. Acayip çalım attım. Sana da pas attım. Adam orada destansı kurtarış yaptı. Aa, yeter sen de tuttun. Tuttun. Kanka son 20 saniye ben yemememiz lazım. Defansif oynuyorum. Hiç çıkmıyorum. Hiç çıkmıyorum.
Bilmiyorum alsa.
İleride tek oynamam lazım kanka.
Kanka kanka ileride.
Yani
İleride topları kesmeye çalışacağım. Bizim her zaman gibi
ben birazdan geri geleceğim hemen. İyi bir çıkış yapıp. Çık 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 çık. Helal helal helal. Yeter. Önde çıkış yapma oynamamız lazım. Tuttum. Derin bir nefes aldık. İn top. İn artık şu yere. İn şu yere. İnmemekte gayretli. İndi be, indi be. 6-5 kazanıyoruz. İyi oyunculardı. Tebrik ediyorum onları da. Çık kardeşim haydi. Yeni haritalardan bir tanesi bu da değil mi? İyi oldu. Pingim çıktı ya. Kanka Firemax'lerle dalga geçtim ya pinginiz var diye. Hepsi onun yüzünden.
Kanka bana Sol.
Devamı sende. Çok geride kaldım. Tamam, yeniden döndü o top bize. O vurdu da iyi de gitti. Yeter. Çok tehlikeli. Evet evet. Çık çık bomboş.
Ya kanka kırmam düştü.
Öbürü de iyi kanka, iyi uçuyor.
Bir dakika kanka.
Kanka çok iyi gitti info. Kaleye gidiyormuş. Bak orada infoyu alamadım. Galiba kaleye gidiyormuş. Vur. Sol. Devamı sende ya da bende. Cici. Cici. Güzel oyun be. Haydi. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bize bir tane atar yapan ghost mu diyeyim ne diyeyim. Abone de değildi şimdi o. Ghost'umuz diyeyim. Rocket League noobsunuz falan yazmış ya bir videoya. Evet orada ben de söyleyeyim, kötü oynadık çünkü sıfır ısınıklık ve 6 gündür Rocket League oynamıyorduk. Ama ondan sonra ben yazdım, gel arkadaşını al dedim. İyi birini al sonra ağlama gibisinden yazdım. O, izle bu videoyu kardeşim. Sonra cevabı gelmedi arkadaşım. Yemedi galiba. Sadece bunu söyleyeceğim. Yemiyorsa abi yazmayacağım öyle noobsun falan. Yiyorsa da hemen geri dönüş yapacağım. Atamadı atamadı. Aa bu tehlikeli. Tamam. İyi. İyi tak çalım atacağım antıra. Saldım. Of, harika paslaştık. Ben çalım attım, sana bıraktım. Sen de bana bıraktın. Yeter yeter yeter. Atamadı kazmaya bak. Boş kaleye atamadı. Orada aşırttım bir de üstünden, gördün ha. Orada zıplayarak bilerek vurmadım. Oy info.
Kanka bizim kaleye gidiyor.
Şimdi
Gidiyor.
tuttum tuttum, biliyordum abi. Ezber oynadım orada, oraya vuracağını biliyordum. Ay es olduk. Vur. <laughs> Allah, sandalyeden düştüm, sesi geldi be. <laughs> Kanka sağa doğru atlayınca böyle ben de oyunu içimde yaşıyormuş gibi şey. Bende bir de PlayStation 5 olsa herhalde milyon kere düşerdim. Milyon kere düşerdim. Çünkü silah sıkınca L2 tuşları böyle efekt veriyor ya. Ne oldu lan? Böyle patlatırım. Gol sevincim de patlatma oldu bak. Gol olduğunu gördüm, adam patlattım bak. Vurdum burada. Bum. <laughs> Sesi geldi değil mi? Of. Bunlar biraz daha basit bir oyuncu. Tabii ki bunlar da iyi. Gümüşteyiz arkadaşlar. Altındık. Bir tık düştük. 3 oldu. 3 oldu. 3 oldu. 3 oldu. Gördüm gördüm. Bir sana mı bırakayım diyecektim. Sonra çok iyi gittim ben de. Çarptın ya. Kanka quit çek, quit çek. Hadi bakayım. K20 miyim lan ben? Quit çek dedim, adam quit çekti. <laughs> Hop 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 hop. Cici. Videoyu bitirelim mi?
Bitirelim ya, bu kadar yeter.
Arkadaşlar ben gümüş için bu maçtan sonra altın bir alacağım.
Altın bir oldu.
Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. 2'de 2 çektik ve güzel skorlarla ilk maç çok heyecanlıydı. Abone olup like atmayı unutmayın. O arkadaş da izliyorsa videoyu geri dönüş yap. Yiyorsa gel kardeşim. Bay bay.